Ayran koyalım, at buzluğa, yemek pişene kadar orada o var ya.
Kapağı nerede onun?
Ha?
Kapağı nerede?
Üzerinde.
Gelmedim hala ya.
Kaan sen uykuluk bir şeyler yapıyor musun?
Yapacak.
Tamam ben şimdi oraya gidiyorum zaten Semih.
Evet tamam.
Semih'e bak, Beşir gibi suluyor.
<laughs> Aşkım benim. <laughs> Etrafı da kesiyor yalnız ha.
O da gülüyor.
Yok Altar bana Kıvanç diyorlardı biliyor musun?
<laughs>
Behlül diyorlardı bana, Behlül diyorlar.
Öyle mi? Ben onu atlamışım ben. O bölümleri izleyemedim ben.
Aa. Kaan.
Efendim abi.
Kardeşim ek- ekmeğimiz yok ki.
Sen biliyor musun bana bir ara Behlül diyordu bunlar.
Öyle mi? Kim diyor?
Yapma yapma.
Tuncaylar falan.
Hatırlamıyorum.
Tamam.
Yapma güzel kardeşim, ekmeğimiz yok. Sen ayranı dolaba koymaya çalış.
Tamam.
Bir de gerçi o süt daha soğumamıştır ya. Tamam gülüm, yok bir şey yok, tamam.
Murat abi gibi Adnan Ziya gibi. <laughs>
Kim o ya?
Vardı ya abi ya.
Murat abi sinirlendi.
Aşk Memnu.
Vardı ya Aşk-ı Memnu'da.
Ben o o o dizide bir tek, tamam mı? Bir tek şu sahneyi hatırlıyorum ve izlediğim tek ve son sahneydi o. Mezar başında Behlül kaçar.
Behlül Kaçar.
Final.
Tamam, ben bir tek onu gördüm.
Abi zaten o reyting rekorları kırmıştı o final sahnesi. Bütün Türkiye izledi onu.
Tamam, ben bir onu gördüm yani hani. Onu da nasıl gördüm bilmiyorum. Hani ben açmamıştım. Belki bizimkiler, evdekiler falan açmışlardı. Ben öyle otururken kulağıma o geldi yani.
Bayağı bütün Türkiye izledi onu.
Saç sakal karışmış birbirine değil mi?
Aynen abi.
Değil mi, öyle bir şeydi?
Aynen.
Tamam. Tamam, hatırladım bir o.
Abi bak sağdan soldan çiçek buldum. Ne kadar güzel sarı.
Ondan şu ark tuvaletin kenarında da var ha. Onu benim de gözüm çarptı onlara.
Alırız abi.
Orada yerde diki vardı. Dedim bunu nasıl oradan kaldırırız ama iyi oldu.
Aldım işte abi.
Heh?
Arkadan bir yerden buldum.
Şurada yan yatık vardı, onu mu aldın yoksa?
Yok şu ileride.
Ha iyi.
O güzel açacak gibi duruyor böyle. Karanfil gibi bir şey.
Abi küçücük saksıda koca taşlar nasıl olmuş?
Karanfil gibi bir şey derken karanfil oylum oylum geliyor selvi
Abi normal çiçek eksek o kadar.
Ha.
boylum. Tabii abi Altar bilmez böyle şarkıları.
Toprağından mı neydi?
Değil mi?
Ne bana niye top attın yine? Ne oldu söyle. Niye ihale bana mı kaldı?
Bilmez Altar.
Söyle hadi.
Altar bilmez böyle şarkıları.
Semih sen gelirken biz dönüyorduk be.
Altar. Ne yapıyoruz biliyor musun?
Drift.
Yok. Sonra söyleyeceğim. Bir güzel bir yeni proje var. Tabii tabii proje var.
Aa. Neyle ilgili abi?
Hı?
Hemen bir değerlendirme yapalım.
Güzel bir proje daha var.
Mekansal mı? Ya dur bakayım, gündüz benim aklıma çok güzel bir şey gelmişti. Semih'in dedikleri mi? Semih o dedikleri mi? İki tane bir şey tamam.
O bence ikisi de çok güzel proje.
Abi o ikincisi olmayabilir ya.
İkincisi daha güzel olur hem de.
Bence ikincisi olmayabilir.
O ne ya?
Bunun kapağı gitmiş ya. Düşmüştür buralara.
Murat abi de onun kapağı.
Aa, ne diyorsun? Hangi neyin kapağını?
Işın kapağını diyor.
Ha, ışık kapağı benim orada. Le Işığın falan pili pili bir çıkmış. Lehim kopmuş.
Bilekleri omuz ata da gidiyor abi, gördün mü? <laughs>
Kaç kardeşsiniz Selin siz?
Altar şeyi ne zaman boyayacaksın?
İki abi, bir erkek kardeşim var.
O küçük değil mi?
Hı hı.
Kaç yaşında?
Şey, şu şeyi paravanı.
on üç mü on dört müydü?
on beş yaşında.
Para var mı? Boyayacağım.
Benden beş yaş küçük o.
He?
Boyayacağım.
Okuyor değil mi?
Evet, lise bire gidiyor. Tam bir bilgisayar kurdu.
İki... O zaman iki bin doğumlu.
Aynen, iki bin doğumlu.
Benim büyük olan da iki bin ikili.
Abi çok garip gelmiyor mu iki bin falan ya?
iki bin iki.
Araba modeli gibi.
Aynen.
iki bin.
iki bin ya.
E kaç olacaktı Altar?
Ne bileyim.
O gene oradan kaçırıyor ha. Bak. O yüzden suyun az geliyor kardeşim. Kelepçe lazım ona. Kelepçe olmadığı sürece olmaz o. Vardı, ben orada bir yere sotelemiştim, kaybolmuş. Biri almış galiba.
Abi ara hemen e, şeyi.
Lise bir. Düz lise değil mi?
Şeyde ya, Etiler Anadolu Lisesi'ne gidiyor.
Altar. Yaşar abi arasana kelepçe getirsin.
Yani o nasıl bir lise?
Düz Anadolu Lisesi. Zaten şimdi hepsi Anadolu oluyor.
Ak merkezin yanındaki değil mi ya?
Aynen. Ben
Peki.
Altar, Yaşar abi arasana kelepçe getirsin.
de onun iki arkasındayım.
Oralar güzel yerler ha.
Şş, Yaşar abi arasana kelepçe getirsin Altar.
Dur şimdi.
Ara kendin.
İşimiz var.
Peki Altar.
Bizim de
Başka bir okula gidebilmek için ikametgah nasıl yapıyorsun?
nasıl?
Abi kazanıyorsun orayı ya.
Abi puanla
Ha, kazanıyorsun yani buraları.
Tabii ki canım, Anadolu.
puanla.
Ha.
Murat abi puanla.
Tamam. Peki orayı kazanmak için ne yapıyorsun?
Sınava giriyorsun.
Sınava giriyorsun, sağlam puan alıyorsun.
Ortaokul sonundaki sınav mı? Nasıl oluyor? Ne zaman o sınav?
Aynen. Aynen, ortaokul hani gittiğinde son sınav oluyor ya ortaokulda.
Yine attı ya.
Evet.
Şimdi değişti yine, S B S falan bir şeyler kalktı herhalde bildiğim kadarıyla. Ne var şu an bilmiyorum ama sınavla giriyorsun oraya da. TEOG. TEOG abi. Benim kardeşim TEOG'a gidiyor.
Peki sınav olmadan liseye gidilmiyor mu?
Bizim zamanımızda abi şeydi L, L G S'ydi.
Sınav olmadan gidersen şey abi, evinin yanındaki liseye gidersin.
Abi bunu niye getirdin? Küreği.
O da düz yine yani.
Murat abi küreği niye getirdin?
Onun.
He?
Küreği niye getirdin? Bunları sökmek için mi?
Ne o?
Kürek nereden geldi buraya?
Abi giriyorsun sınava işte, seçiyorsun.
Kürekten sökemezsin onu. Ee, dur şimdi.
Murat abi sınavla işte.
Sınav olmadan olmuyor mu yani?
Ee, yakındaki ikamet adresine göre. Ama herkes sınava giriyor.
Abi sınavdan iyi puan alamayan evinin yanındakine gidiyor.
Evet. İyi puan alamayan abi yakındaki bir okula yerleşiyor.
Aynen. Düz ama Anadolu değil. Abi on iki saat İngilizce
Abi normal.
Atmaya başladı.
Tamam.
falan görmüyorlar.
O Anadolu'yla düz arasındaki fark ne?
İşte İngilizce görüyorlar on iki saat.
Evet abi. Farklılıklar oluyor.
İleriki, ileriki dönemlerde bir işine yarıyor mu peki? Sen Anadolu mezunusun. Sen...
Abi ben sana şöyle söyleyeyim. Ay bana mı getirdin? Ay teşekkür ederim ya, sağ ol. Bol bol
Vay be.
E bize yok.
koymuş ki bitsin diye.
Nasıl iş ya?
Teşekkürler.
<laughs> Hani yemiyordunuz?
Ben misafirim.
<laughs>
Adama bak, damla çikolatadan bir de Hindistan
Niye yemeyeyim?
Adama restoranda gibi, restoranda böyle gelmiyor.
cevizinden süsleyerek getirmiş.
E sen bizim önümüze kazanı koyuyorsun.
Ya lütfen burada ben varım. <laughs>
Ha.
<laughs>
Tek kaşık koyuyor, alın yiyin hepiniz diyor.
Ya yemiyorsunuz böyle. Ben böyle yapacağım belki. Çilek koyacağım üstüne belki. Muz koyacağım belki.
Ay teşekkür ederim, bir tadına bakayım.
E yapmıyorsun
Belki
Bak bakalım tadına.
Kaan.
bize belkileri anlatıyorsun.
Bizi hayata küstürüyorsun. Bize belkilerle gelme.
Belkileri anlat ya.
Elle tutulmuş şeylerle gel Kaan.
Belki çiğ köfte olayını bilerek yapmış olabilir. <laughs> Araya kaçıyorum
Hmm.
Yani araya üstüne koyulabilir o puding
ben.
Vallahi güzel yapmış abi, ben bunu yerim yani.
falan.
O bir de var ya. En az iki üç günlükte bir şey yani. Dolapta iki üç gün.
Ben sana bir şey mi?
Abi.
Abi.
Abi ilk önce göze
Yıllanmış bu.
Ayarlıyorum ben şimdi.
ya. Göze hitap etti ya şimdi.
Ben yemiyorum ha.
Niye abi?
İştahımı kesmedi kardeşim ya. Ben normal yemek yiyeceğim.
Semih?
Yemekten sonra ama yiyeceğim. Aynısından yiyeceğim bak ha.
Semih. Sonra mı?
Yiyelim.
Sonra mı?
Bana getir bana bana.
Yiyeceğim yiyeceğim ben istiyorum.
Bak ikisi istiyor.
Bana getir ha, bana da.
Abi bak yapacaklarımız. Sade kupayı mı yapıyorsun?
Kupalar tamam. Sade, sade kupayı çiz.
Sipariş, saat,
Al. Sade kupayı çiz.
tişört. Tamam abi, bulmamız gerekenleri söyleyeceğim. Tişört. Sonra bak abi saat. Saat, Kuretülen motor. Tişört. Şu var zaten. Şu yine saat. Bak.
Hazır.
Mat küpe.
Tamam yaparız. Kolay mat küpe yapmak.
Saat. Yine kupa.
Tamam o da hazır. Üç, üç, üç kupa var.
Kaç kupa var biliyor musun abi?
Üç kupa. Bir sade, iki tane grup kupası.
Bak abi bir, iki, üç, dört tane kupa. Tamam mı abi? üç, üç, sade bir.
Nasıl dört tane? Sade bir.
Bir tane sade var benim.
Tamam.
Sonra bir tane de sade var iki.
Ha, sadenin iki tane var.
iki bin on beşten de iki tane.
Tamam. İki tane iki bin on beş var. Bir tane sade. Aha bir tane daha yapıyorum.
Sonra şey abi kupa işi bitti de şey işi.
Tamamdır. Kupa işi bitti.
Şey işi ne yapacağız? Tişörtler var bak abi burada bir.
Tamam onlar da kolay. Hemen.
dört, dört tane tişört var.
Tamam kalemi getireyim. Dört tişört getireyim hemen.
Şeyler var. Onu yaparız abi.
Tişörtü ne yapıyorsunuz abi?
İsim, imza, sevgilerle.
Ha. Klasik.
Şey var abi. Şu Baykuş Korkmayın var. Terazi Hanım'a.
Tamam bak hemen orada tahtan orada. Hemen şahı var.
Tamam onu yaparız abi.
Şurada hemen cız diye kesivereyim onu.
Tamam onu yaparız da.
Hala yaparız dün. Üç gündür tamam.
Tamam baştan şunları toparlayalım.
Ben tamam konu, konu tamam konu.
İyi onu, onu gönderelim abi. Sıra sıra her şey biliyorsun.
Tamam, konuşmuyorum.
Onlardan önce o bizimle alakalı onu yaparız. Ondan önce şeyler var. Saatler, saat siparişi. Fotoğraf seçin atar bak e, son kez söylüyorum. Bul fotoğrafını çıkar masa üstüne verelim siparişini.
Tamam Altan'ınkini biz seçeriz.
Ya biz seçeceğiz o zaman.
Oradan gidin yakışıklı bir fotoğrafımı bulun.
Tamam merak etme.
Tamam Altar. Ya sonra kendin istiyorsan hangisi abi?
Tamam bana güveniyor musun Altar?
Fotoğraftan bol ne var?
Güveniyor musun bana?
Hani karlı fotoğraf çıkartırız.
Karlı var ya abi.
Hı.
Karlılarda buket var ya, olmaz o.
Buketi çıkartacağız. Buketsizler de var.
Abi bizim üç tane olan falan var.
Ha, var mı öyle bir şeyimiz?
Var.
O var. Ama o güzel değil Altar, uzaktan böyle.
Üç adam falan diyor. Pek güzel ya.
Bakarız, varsa çıkartırız, yoksa yoktur yani.
Saf kız.